Keşke iyi bir insan olsaydın Dipak. O zaman ben seninle evlenebilirdim.
Gerçekten çok iyi bir insansın. Umarım tanışmamızın sonrasında benden hoşlanırsın.
Hadi artık çıkalım, büyükler bizi bekliyor.
Vay canına. Harika görünüyorsunuz. Anlaşılan Poca'yı çok sevdin.
Poca çok hoş bir kadın ama onunla evlenemem anne. Anne, biliyorsun ben Preeta'yı seviyorum, onunla evleneceğim.
Fakat...
Üzgünüm.
Ah, acıyorum sana. Onunla ilgilenmeyi sakın unutma, tamam mı? Yoksa başkaları kaçırır falan. Bak şimdi, bak. Beni iyi dinle. Ona sahip çık. Hep karının yanında ol. Anlaşıldı mı? Unutma. Her zaman yanında olamam. Aklında soru varsa şimdiden söyle.
Bence senin filozof olman gerekiyor. Kafan harika.
Fena fikir değil.
Bol şans.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Karan sanki başka birinden bahsediyor gibiydi.
Preeta, neden geç kaldın canım?
Ben her gün bu saatte geliyorum zaten. Ne oldu?
Tam iki saattir seni burada bekliyorum. Senden küçük bir iyilik isteyecektim de.
Tabii, buyurun.
Rişap'la görüşmen gerekiyor.
Ne?
Sherlin de orada olacak.
Ama ben nasıl yapacağım?
Lütfen Preeta, bunu benim için yap. Bunu yapabilecek tek kişi sensin, değil mi? Rişap'la dışarıda buluşman gerekiyor. Lütfen Preeta, benim için.
Tamam. Ama sadece sizin için. Rişap'la dışarıda buluşacağım. Umarım aileden kimse rahatsız olmaz bundan.
Merak etme, burası bende. Sen asla endişelenme.
Ne haber? Bugün çok mutlu görünüyorsun. Neden peki? Hı?
Öyle mi görünüyor?
Evet.
Cidden mi?
Evet.
Hayır.
Evet. <laughs> Ne oldu?
Yok bir şey. Hemen dönerim.
Nereye?
Bu akşam Sherlin'le dışarıda buluşması için Rişap'ı ikna etmelisin canım, anladın mı beni?
Bayan Luthra, hani onlarla birlikte dışarı gidecektim. İkna etme de nereden çıktı şimdi? Bundan bahsetmemiştiniz.
Ne yapayım canım? Bu konuda biraz bencil olmam gerekiyor. Bugünlerde gençler ebeveynlerini hiç dinlemiyor. Bana bu iyiliği yapar mısın? Lütfen Rişap'ı randevuya gitmeye ikna et. Ha?
Giriş, Rişab'a içecek verdin mi?
Sabahtan beri safsaklayıp duruyor. Hiçbir iş yapmıyor.
Sorun değil canım, ben, ben hallederim. Preeta, gidip Rişab'a meyve suyunu verir misin?
Ben mi?
Korkma canım, bu bahaneyle de konuşmuş olursunuz.
Tamam. Aa, babaanne, beş dakikaya gelirim. Siz kahvaltınızı yapın lütfen.
Peki. Preeta kime meyve suyu götürüyor?
Rişab'a meyve suyunu götürüyor. Preeta kimsenin yapamayacağı bir şeyi yapmaya çalışıyor.
Söylesene, neden Preeta'ya yüz veriyorsun? Sakın şunu unutma. Böyle davrandığın için pişman olacaksın.
Aa, anne, kahvaltıdan önce ilacını içtin mi? Unutmadın değil mi?
Aa, unutmuşum.
Sorun değil, ben veririm sana.
Preeta ile birlikte olunca tavrı değişti. Kendine çok güveniyor. Bundan hoşlanmadım. Sorun değil. Yakında Sherlin eve gelecek ve bu evde gücüm iyice artacak.
Randevuya çıkmasını ona nasıl söyleyeceğim? Bir şey düşün Preeta. Ya özel hayatına müdahale ettiğim için kırılırsa? O zaman ne yapacağım?
Geç kalıyorum. Sonra ararım.
Aa!
Sonra ararım. Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Neden üzerime bir şeyler düşürüp duruyorsun sen?
Ben bir şey yapmadım. Hepsi senin hatan. Önüne baksan bunların hiçbiri olmazdı.
Sen deli misin? Boşa konuşuyorum burada.
Ay sen cidden işe yaramazsın.
Öyle mi? Daha ters tarafımı görmedin. İleride görürsün. Hadi temizle şurayı.
Ben mi yapacağım? Sen zengin değil misin? Söyle hizmetçilerden biri temizlesin işte.
Bak, beni dinle. Sen temizleyeceksin.
Sakın bana dokunma.
Oh, zaten sana dokunmak için can atıyordum. Sen kim olduğunu sanıyorsun?
Sen çok aptal bir insansın. Ama eminim aptallığının farkında değilsin. Boşuna oksijen tüketiyorsun, biliyor musun?
Senin iyice çenen açıldı. Biraz pozitif olsana.
Gerçekten mi? Ben seni eğlendirmek için gelmedim bu eve.
Bir dakika.
Ay! Seni utanmaz. Bir kadının önünde bunu nasıl yaparsın? Aptal.
Oo, çok iyi bir oyuncusun. Beni elbisesiz görmeye daha alışmadın mı sen?
İğrenç, iğrenç.
Pislik.
Çok üzgünüm. Ah, Yüce Tanrım.
Aa, bu kıyafetler de ne? Bir yere gitmek için mi çıkardın bunları?
Ofiste giymek için kıyafet bakıyordum. Acil bir telefon aldım. Çok büyük bir şirkette toplantım var ama ne giyeceğimi hiç bilmiyorum.
Am, eğer sakıncası yoksa sana yardımcı olabilir miyim?
Olur, neden olmasın? Hatta çok iyi olur.
Lütfen beni bir kerecik dinle Rişap.
İnan bana hiç zamanım yok anne.
Evlendikten sonra bir sürü zamanın olacak oğlum. Eşin senin için her şeyi yapacak. Senin bir şey yapmana hiç gerek kalmayacak. Beni anla.
Hayır, hayır, hayır anne, lütfen sakın benim adıma kararlar almaya çalışma, tamam mı? Bence seçimim çok iyi. Hint kıyafeti giymek zaman alıyor ama resmi kıyafet konusunda iyiyim.
Lütfen bu kızlardan birini seç. Annem geldi. Tam zamanında geldin anne gerçekten. Lütfen Rişap'la konuş. Onu evlenmeye ikna etmeliyiz anne. Lütfen bana yardım et.
Neden? Bırak çocuk işini yapsın.
<laughs> İşte bu harika. Seni çok seviyorum.
Ben de seni canım.
Lütfen beni dinle canım. Lütfen. Beni neden dinlemiyorsun?
Hangisi söyleyin? Hadi çabuk olun, hadi.
Hepsi kötü.
He?
Evlendikten sonra eşin en güzel yemekleri pişirecek canım. Bir hayal etsene.
Hayatımdan çok memnunum. Hiç evlenme havasında da değilim. Beni biraz rahat bırak, olur mu? Yapmayacağımı biliyorsun. Lütfen anne.
Neden beni dinlemiyorsun? Bak bir eşin olursa hayatın düzene girer. Her şey istediğin gibi olur. Neden iyi bir hayat istemiyorsun?
Bence bu kıyafeti giymelisin. Mavi renk çok yakışıyor. Evet, bence bunu giymelisin.
Bunu sevdiğimi nereden anladın?
Teşekkür ederim.
Niçin?
Beni dinlediğin için.
Kıyafetlerden mi bahsediyorsun?
Evlenmeyi kabul ettiğin için. Annen o kadar mutlu oldu ki tahmin edemezsin.
Biliyor musun, bunu uzun zamandır sormak istiyorum. Bu evlilikten sen de mutlu musun? Lütfen söyle, çekinme.
Ah, evet. Çok mutluyum. Bana inanabilirsin. Biliyorum ha, bugün çok önemli bir toplantın var. Fakat buluşmak için akşama vaktin olacak mı acaba?
Randevu için mi?
Evet.
Annemle konuştuklarını duydum.
Ah!
Merak etme, fırsatını bulup orada olacağım.
Ah!
Sen buluşma yerini söyle, ben diğerlerini hallederim, tamam mı?
Tamam.
Merhaba.
Ha, hoş geldin.
Preeta, yardımın gerek. Sana bir şey göstereceğim.
Tamam. <laughs>
Preeta, söyle bakalım bunlardan hangisi bana yakışıyor?
O vay canına. Öyle görünüyor ki birileri düğün için heyecanlanmaya başlamış bile. <laughs>
Çok heyecanlıyım. Bir kız için en güzel ve özel gün evlendiği gündür. Düğün öncesi bütün hazırlıklar güzel olsun istiyorum. Bu arada umarım seni düğünüme davet etmeme gerek kalmaz.
Öyle mi? Düğününe davet etmesen bile yine gelirim, merak etme. <laughs> Kritika, şuna bak. Harika görünmüyor mu? Bayıldım, çok güzel. Bence sana çok yakışır, denesene.
Aa, Preeta'nın iyi görünüyorsun diye verdiği işaret Karan'aymış. Şuna bak. Demek ki haklıyım. Karan'ın yalan söylediğini artık yüzde yüz eminim. Evet, Karan ve Preeta arasında kesinlikle bir şey var. Ama biliyorum. İnkar etmeye çalışacaklar. Bu yüzden Karan ve Preeta arasında neler olduğunu Rocky yengeme sorsam iyi olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.